Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber canlı yayın hashtag 21'e hepiniz hoş geldiniz yani. 21. bölümüne arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar. Oyunu sıfırladım arkadaşlar. Çünkü açılmıyordu. Böyle bir hatası var arkadaşlar. Neyse. Olsun. Sıkıntı yok. Şu parayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Parasız kalıyoruz sonra.
Şunu da. Bakayım yorumlarınızı okuyayım arkadaşlar. Aleyküm selam. Samil Dostelizade, soyadını telaffuz edemiyorum, kusura bakma. Azeri olduğun için kusura bakma kardeş ülkem. Seviliyorsunuz. Bir tane daha kasalım arkadaşlar. 8, bir tane daha. 80 olsun tam. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan ben gücü bir bordo bere alayım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar normal tabii kıyafetlerimi alayım arkadaşlar. Bu değil. Bunu alayım. Evet arkadaşlar. Gözlüğümü takayım. Maskemi takayım. Buna kalacak bir şey yok zaten arkadaşlar. Sonra bazı kıyafetleri de bakalım ne kadar tutmuş. 55. O bana para kalmadı arkadaşlar. Neyse. Bana 25,5 kaldı. 9000 buradan. Şuradan da. Tamam, ne kadar? 23.000, tamam. Şu askeri kıyafetleri alıyorum arkadaşlar, polis rolünde oynarsam diye. Haydi. Tamam, aldım. Şimdi ben bunları çıkaracağım arkadaşlar. User data dedi. Find mirror, connect to mirror dedi. User data. Sonra buna gerek yok. Ya para dur yerinde dur. Evet arkadaşlar, canlı yayınıma like atmayı unutmayın. Bir dakika söyleyeyim bir de. Kafam karışıyor artık arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar canlı yayınıma like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yanında zil var, ona bastığınız halde videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Aramıza katılmak için bu dediklerimi yaparsanız canlı yayınıma like atmayı unutmayın. Bir de videoma like atmayı unutmayın. Ondan sonra <laughs> bir de abone olmayı unutmayın.
Bir de yanında zil var, ona bastığınız halde videolarımdan <coughs> haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Öksürük tuttu. <coughs> Midenizi iğrendirmek gibi olmasın arkadaşlar. Tükürüğüm boğazıma kaçtı yanlışlıkla arkadaşlar. Madout nokta 2 nokta BCO nokta TR. Aa, yanlış yazdım, dur. Instagram'dan kafam gitti arkadaşlar. Kiye Türkiye. Şöyle ü'sünü de yapalım arkadaşlar. Türkiye. Zamanla kanalımız ilerleyecek arkadaşlar. Allah nasip ederse, ömrüm yeterse. Tabii ki kötü konuşmak gibi olmasın. Her şey zaten öyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 300 aboneyiz. Yavaş yavaş 400, 500, 600, 700, 800, 1000. Oralara gelene kadar bir seneye geçer arkadaşlar. 1,5-2 sene olurum yani. Şimdi selamun aleyküm yazalım şuraya. Sağ. Arkadaşlar Instagram'ımın adı şöyle, ben size yazayım. Madout. Dur ama küçük harflerle yazın arkadaşlar. Şöyle madout nokta 2 nokta BCO nokta TR. Instagram bu arkadaşlar. Resmini çekin. Bakın böyle arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hepinize gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar ben oyunda selam veriyorum. Yani görmüyorlar mı neyse. Yani Allah'ın selamı alınır arkadaşlar. Kimse almıyor. Yani bilmiyordur belki. Bir daha yazın. Ama olsun arkadaşlar, sıkıntı yok benim için. Ben alıngan bir insan değilim. Sağ yazın tekrar. Şimdi şey yazın. Arkamızda User var herhalde arkadaşlar. Neyse. Ben User'lere alışığım zaten arkadaşlar. Şimdi bak. Bak, terbiyesizlik yapmayın. Neyse, vurmayacaktım ama arkadaşlar zorla bana vur dedi. Bak arabayı da bulduk, durun kaçmazsa. Arabayı ben böyle temin ediyorum arkadaşlar. User'leri öldürüyorsunuz arkadaşlar. Araba elinizde. Kitlemezse tabii ki. Bedava arabamız hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kapkara bir araba, nefret ediyorum. Birazcık ama siyah renk yakışıyor arkadaşlar arabaya. Yapalım. Kırmızı yazdı. Arabaları ben böyle buluyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu arabayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Kapkara olmuş. Siyah rengi seven hayranlarımız da var arkadaşlar öyle. Söyleyeyim. Güzel ya, siyah renk güzel. Dur bakayım, ben bir alayım şunu. Husan. Husan ne? Gel.
Gel. Bin hadi bin. Arkadaşlar vicdanım el vermedi. Durayım dedim bari. Rakmat. Türkçe biliyor mu yazacağım. Türkçe biliyor musun? Benim Türkçem iyice zayıfladı benim de. Bismillah, bakalım ne yazacak. Azerice de konuşabilir arkadaşlar. Onu anlarım yani, yarı yarıya Azerice'yi biliyorum neredeyse. Hayda. Nere? Allah. <laughs> Hayda arkadaşlar, başka bir memleketin insanına denk geldi. Geçmiş olsun. Diyeceğim, şaka yapıyorum tabii ki. Özbekistan, tamam. Okey. Okey, tamam. Tamam, Türkçe biliyormuş, tamam arkadaşlar. Dur, Azerice biliyor musun ya? İyice. Bari öyle anlaşalım arkadaşlar, yani Azerice yazayım. Tam bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. Ana dilini biliyorum önce. Götüreyim seni. Nereye götüreyim seni dedim. Husan. Ha, Özbekistanlı bir kardeşimiz. Herhalde. Neyse. Gidelim arkadaşlar bakalım. Ben onu böyle gezdiriyorum yani. Aha. Mahşibor Yenga Bormuz. Ne? Anlamadım arkadaşlar. Azerice konuştu herhalde. Fazla bilmiyorum Azerice arkadaşlar. Tek bir. Dur. Allah, ekran ters döndü. Heh. Klavye. F M F M. Şimdi ben bu Husan'a bir araba bulsam. Lak.
Bilmiyorum yazdım. Gel. <laughs> Gel gel. Neyse arkadaşlar, anlaşıldı yine. Oo arkadaşlar, karaktere baksanıza, bir şey oğlum, bir şey yapalım. Bakın kolunu böyle yaz arkadaşlar. Neyse. Özbekistanlı kardeşim, seni bir kenara bıraksam onun bir yere araba bulup tabii öyle bırakmam ben seni yolun ortasına. Ya da ben bu arabayı sana vereyim, sıkıntı yok. Ben gene bulurum birinden, sıkıntı yok. Araba bulmak kolay zaten. Madut'ta. Hayır inşallah. FM. FM <laughs> herkes beni anlıyordur. Arkadaşlar bir gülme basıyorum. Hadi klavye. Yavaş. Aa, araba buldum, dur. Dur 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 ya. Dur la dur. Vicdan mısın? Ne olur beni bak anladı. Uf. Husan'ı ezdi arkadaşlar. Eyvah. Bayan ezdin beni, dur. Ablacım sen niye beni öldürüyorsun? Git. Aferin ha. Kardeşim benim. Al al al, kaç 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 kaç. Aferin, kaç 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 kaç. Aa öldü ya, çocuk öldü. Dur. Adam öldü, dur. Arkadaşlar.
Türkçe az biliyormuş Husan, onu öğrenmiş olduk arkadaşlar, neyse. Araba da gitti arkadaşlar ama tabi aldıysa alamadıysa neyse. Zaten bu Madout'takiler beni hep bak bak bak. Bu araba tanıdık geliyor, bir dakika. Bir dakika. Bu araba tanıdık geliyor, bir dakika arkadaşlar. Yeras. Tanıyorum ya Yeras, dur. Ya dur. Arkadaşım, dostum dur. Ne olur dur. Vallahi dur. Tabutçu. Husan, araba senin olsun, anladı inşallah. Arabayı hediye ettim ama arkadaşlar neyse. Bu ne? Arkadaşlar ben bir şey anlamıyorum, neyse. Arkadaşlar böyle Türkçe şey bağlantısı kuramadım. Kuramadım, bir dakika. Neyse ben kaçar. Arkadaşlar bağlantı kuramıyorum Husan'la. Türkçe biliyor ama çok az. Louis Efe. Evet. Merhaba kardeşim, arkadaşım. Tam hatırlayamıyorum. Çok isim hafızam kalmadı. Ha, kanka dediğine göre arkadaşız. Haydi. Husan kanka sen git. Heh. Güle git. Git git kanka, sıkıntı yok. Efendim kanka. Nasıl yazacağız, dur ya, İngilizce var.
Arkadaşlar İngilizcem de iyi değil, Azericem de iyi değil. Ne yapacağım dur. Arkadaşlar oyun çok kötü. İnternetten yapıyor. Arkadaşlar bu arada biraz geç kaldık. Saat. Kanka olmak isteyenler biri yazsın, yanıma gelsin. İnsanları kullananlar da var arkadaşlar.